Ozan dur. Ozan. Affettin mi beni?
Problem yok, tamam.
Problem yok, tamam. Ama bir tanem ben senin evlendiğini duyunca gerçekten şok oldum. Yani...
Sema, ne olur yeter. Tamam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Neden bu Nazlı denen kızı böyle sır gibi saklıyorsun? Meraktan öleceğim ha.
Nazlı çok uzakta, çok uzakta bir hayal olarak kaldı.
Hayal. <laughs> Vay. Senin ağzından böyle hayal gibi romantik kelimeler duymak gerçekten çok <laughs> ilginç.
Of Sema ya.
Tamam, o zaman tamam şey, e, sarılalım, barışalım, öpüşelim. Tamam. Küs müyüz?
Tamam, küs değiliz. Tamam, hadi iyi günler.
Tamam, o zaman. Tamam mıyız Bebitom?
Tamamız Bebitom.
Göster bakayım. Ay bu süper. Bu çok güzel olmuş. Tamam. Şimdi bunları hemen magazinci Demir'e atıyorsun, tamam mı? Ama hiç zaman kaybetmesin, hemen yayınlasın, tamam mı?
Tamam Bebitom.